Sözel Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir denemeyle daha karşınızdayız. Hadi bakalım sorularımızı çözmeye başlayalım. Tanzimat Fermanı'na göre hangi alanda çalışma yapıldığı söylenemez olumsuz bir soru köküyle karşınızdayız. Bakın, olumsuz bir soru kökü. Osmanlı aydınları ve devlet adamları yaşanan olumsuz gelişmeler üzerine Osmanlı Devleti'nin işte iç işlerine karışılmasına engel olmak ve devletin dağılmasını engellemek için ne yaptılar? Ee, çeşitli çalışmalar yapmaya başladılar. Bu çalışmalar doğrultusunda Padişah Abdülmecit döneminde bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı ilan edildi. Halkın can, mal ve namus güvenliği sağlanacak kararı alındı. E o zaman burada ne var? Güvenlikle ilgili bir madde var. B seçeneği burada gider. Vergi herkesin gelirine göre alınacak dendi. O zaman burada bir e, ekonomik bir madde var. Aynı zamanda vergi adaletinden de e, diyebiliriz. C de gider. Mahkemeler açık olacak ve rüşvet ve iltimas, adam kayırma e, önlenecek. E, o zaman adalet de var burada sevgili arkadaşlar. Açık bir şekilde cevabımız D seçeneği, yani eğitim. Eğitimle alakalı burada da hiçbir şey yok. Hadi bakalım geldik Amasya Genelgesi'ne. Amasya Genelgesi önemlidir. Kurtuluş Savaşı'nın yöntem, amaç, gerekçesi yağının ortaya çıktığı yerdir. Mustafa Kemal Paşa Amasya Genelgesi'nde silah arkadaşlarının da katılmasını sağlayarak hangisini amaçlamıştır? Amasya Genelgesi'nin görüşülmesine yirmi bir Haziran günü başlanıldı. yirminci Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa ve Hamidiye Kahramanı olarak tanınan eski Bahriye Nazırı Rauf Bey, Hüseyin Rauf Bey, üçüncü Kolordu Komutanı Refet Bey, Kurmay Yarbay Arif Bey, Erzurum on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa, Edirne'de birinci Kolordu Komutanı Cafer e, Tayyar Bey telgraf vasıtasıyla katıldılar ve ne yaptılar? yirmi iki Haziran sabahı e, na kadar devam eden görüşmelerde çok önemli kararlar alındı. Peki Mustafa Kemal'in buradaki amacı ne? Kazım Karabekir'in desteğini almak. Hayır, burada sadece Kazım Karabekir'den değil, pek çok kişiden bahsediyor. Milli mücadeleyi kişisellikten çıkarmak, bu bir dursun. İstanbul hükümetinin işgal e, istediğini yerine getirmeyi, İtilaf devletlerine karşı güçlü görünmeyi, hayır, açık bir şekilde bu benim mücadelem değil, bu hepimizin mücadelesi deyip milli mücadeleyi kişisellikten çıkartıp halka yansıtmak, halka dayalı olmasını sağlamak, aynı zamanda halkın sevip, sevip saydığı önemli kişileri de bu işin içine dahil ederek Mustafa Kemal bu olayı kişisellikten e, çıkarmayı amaçlıyor sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım sıradaki sorumuzla çalışmamıza devam ediyoruz. Güzel bir soruyla daha karşınızdayız. Misak-ı Milli'de alınan bu karar aşağıdaki amaçlardan hangisine yöneliktir? Azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanmaları şartıyla kabul edilecek. Burada amaç ne? Burada bir eşitlik var değil mi? Ve burada amaç şu: komşu ülkedeki Müslümanların da haklarını garanti altına almak. Yani azınlık haklarını kısıtlamak değil. Burada e, ne deniyor? Ya sadece azınlık haklarını kısıtlayacak bir madde olsaydı burada evet A derdik ama burada bir şart var. Müslümanların da aynı hakka e, yararlanması şartı var. İtilaf devletlerinin desteğini ve toplumdaki herkesin aynı haklara sahip olmasını sağlamak. Bakın toplumdaki değil.
E, yurt dışındaki e, komşu ülkelerdeki Müslümanların da aynı haklara sahip olmasını sağlamak. Bu yüzden güçlü bir de çeldirici konulmuş soruda, aman düşmeyelim. Askeri başarılar beraberinde siyasi başarıları da getirir. Bu duruma örnek olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Londra Konferansı'nın yapılması, hmm, düşünelim. Evet, siyasi bir başarı çünkü bizi orada tanıyacaklar resmen. Sakarya Savaşı'ndan sonra Ankara Antlaşması, evet. Büyük Taarruz'dan sonra Mudanya Ateşkes, evet. Osmanlı ne zaman bitiyor Mudanya Ateşkes'te? Osmanlı resmen bitiyor değil mi arkadaş? Yok, resmen değil, özür dilerim. Hukuken, hukuken bitiyor. Peki res, e, fiilen nerede bitecek? Fiilen Mondros'ta bitecek ve e, resmen ise Osmanlı saltanatın kaldırılmasıyla bitecekti. Afganistan Dostluk Antlaşması'ndan sonra Moskova Antlaşması'nın yapılması. Hayır, bu askeri başarıyla beraber siyasi bir başarı değil. Bu şey, hani biz zaten e, Rusya'ya gitmiştik. Moskova Antlaşması'nı yapacaktık. Orada Afgan heyeti olduğu için Afganistan'da Dostluk Antlaşması yaptık. Daha sonra Moskova Antlaşması'nı da yaptık. Orada bulunduğu için bu e, yani birbirinin ardılı olarak benzer bir durum değil. Ama Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Moskova'nın yapılması elbette askeri başarının siyasi başarı etkisidir. Mustafa Kemal'in Nutuk'ta ele aldığı Tekalif Milli Emirlerinden son emirlerinden olan onuncu emre göre Türk ordusunun hangi ihtiyacını karşılamayı amaçlandığı söylenebilir. Bakalım. Halkın elinde bulunan dört tekerlekli yaylı araba, dört tekerlekli at ve öküz arabaları, kağnı arabaları, binek hayvanları. Bakın burada ne var sevgili arkadaşlar? Sürekli ulaşım araçlarından bahsediyor. Cevabımız net bir şekilde B seçeneği. Kılık kıyafete dair, silah cephane, yiyeceğe dair burada bir şey yok. Araba, dört teker, at, öküz değil mi? Cevabımız bu yüzden B seçeneğidir. Güzel sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım sıradaki güzel sorumuza geçelim. Bu bilgiye bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? bin dokuz yüz otuz dört yılında Türk kadını milletvekili seçme seçim hakkına sahip oldu. İtalya, Fransa gibi çok çoğu demokrasiyle yönetilen modern Avrupa toplumlarındaki kadınlardan önce, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan da önce biz bu biz kadınlarımıza bu hakları verdik. Ama onlara ne zaman verildi bu haklar? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra verildi. Peki burada hangi yorum yapılabilir? Kadınlara en geç hak tanıyan ülke Türkiye'dir. Hayır. Siyasi haklar Fransız ihtilalinden sonra ortaya çıkmıştır. Alakası yok. Kadınlara ilk siyasi haklar Fransa ve İtalya'da verilmiştir. Saçma. Burada buna benzer bir şey yok. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin kadınların siyasi haklarını bazı Avrupalı devletlerden önce verdiğini ve kabul ettiğini gösterir. Şimdi başka bir soruyla devam edelim. Atatürkçülük ya da Atatürkçü düşünce sistemi ile ilgili bir soru. Atatürkçülüğün amaç ve nitelikleriyle ilgili hangisi söylenemez?
Atatürkçülük ya da Atatürkçü düşünce sistemi olarak adlandırılan ve temel ilkeleri Mustafa Kemal Atatürk tarafından belirlenen esaslar, devlet hayatına, düşünce hayatına, ekonomik hayata, toplumun temel kurumlarına yönelik gerçekçi fikirler ve ilkeler şeklinde tanımlanabilir. Verilen bilgilere göre Atatürkçülüğün amaç ve nitelikleriyle ilgili hangisi söylenemez? Gerçekçiliği esas almıştır. Evet, gerçekçi fikirler diyor. Yayılmacı bir anlayışa sahiptir. Hayır. Burada ne diyor? Düşünce hayatına, devlet hayatına, ekonomik hayata yönelik gerçekçi fikirlerden bahsediyor. Burada bir yayılmacılık, işgalcilik, işte emperyalizm bundan bahsetmiyor. Cevap B. Temel ilkeleri Mustafa Kemal tarafından belirlenmiştir. Evet. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk tarafından belirlenen esaslar diyor. Devletin ve toplumun her alanda ilerlemesini amaçlıyor. Çünkü sadece ekonomik değil, devletin de insanların düşünce hayatının da her alanında ilerlemesi amaçlanmıştır. Sıradaki sorumuzla çalışmamıza devam edelim. Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle alakalı. Bakın hangisiyle ilişkilendirilebilir? Atatürk'ün halkçılık ilkesi toplumsal eşitliği, ayrıcalık ve unvanların kaldırılmasını gerekli kılıyor. E o zaman soyadı kanunuyla biz ne yaptık sevgili arkadaşlar? İşte böyle üstünlük belirten unvanları yasakladık. Ayrıcalık belirten unvanları yasakladık. Toplumsal eşitliği sağladık. Tekke zaviyelerin kapatılması, hayır, bununla ilişkilendirilemez. Burada halkın dini duygularının sömürülmesini engelliyoruz. İstismar edilmesini, kötüye kullanılmasını engelliyoruz. Ölçü tartıda eşitlikle Avrupa ile dünya ile aynı hale geliyoruz. Biz işte o karşını endaze ederken millet metre, işte e, kilogram vesaire diyor. Kabotaj kanununda milliyetçilik de doğrudan alakalıdır. Ee, özellikle limanlarda bağımsızlığımızın bir sembolüdür. Milli bağımsızlıkla da alakalıdır. Hadi bakalım. Başka bir soruyla daha son iki sorumuz çalışmamıza devam ediyoruz. Türk hükümetinin bu tutumu ile ilgili doğru yargı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Musul sorunu Lozan görüşmelerinde çözüme kavuşturulamamış, daha sonraya bırakılmış. Çünkü Lozan sonrası yapılan görüşmelerde İngilizler Musul'u kendi sömürgesi altında bulunan Irak yönetimine bırakılmasını istemiş. Yani Irak'a kendi mandası yapmak istiyorlar. Bunun üzerine Türk hükümeti bölgede halk oylaması yapılmasını talep ediyor. Çünkü Türkiye Musul'u kaybetmeye göze almadı. Musul'u kazanmak istiyor. Türkiye saldırgan bir politika izlese saldırırdı. Asker çıkartırdı. Hayır. Yeni bir savaşın sinyalini vermiyor. Türkiye demokratik bir tavır sergiliyor. Seçim sandığını getirin. Ben oy kullanayım ve seçimi yapayım diyor. Şimdi geldik son sorumuza sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi Türkiye Atatürk'ün verilen söz doğrultusunda Türkiye Cumhuriyeti aşağıdakilerin hangisine üye olmamıştır? Hmm. Türkiye Cumhuriyeti'nin benimsediği ilkelerden biri olan yurtta ve dünyada barış gayesi, insaniyetin ve medeniyetin refah ve ilerlemesinden en esaslı etken olan olsa gerektir. Çünkü e, bizim medeniyetimizin refah ve ilerlemesinden en esaslı etken nedir? Hep barış düşüncemiz.
Buna elimizden geldiği kadar hizmet etmiş ve etmekte bulunmuş olmak bizim için övünülecek bir harekettir. E, tabii ki de sevgili arkadaşlar, Sadabat Paktı'na üye olduk. Hem bölge barışı hem de e, güney sınırlarımızı, doğu sınırımızı korumak için değil mi? Sadabat Paktı Türkiye, İran, Irak, e, Afganistan katıldı. Suriye Hatay meselesinden dolayı katılmadı. Balkan Antantı e, işte batı sınırlarımızı korumak için yaptık. İşte Türkiye, Yunanistan, değil mi sevgili arkadaşlar? Yugoslavya, Romanya katıldı ama buraya kim katılmadı? Bulgaristan, çünkü toprak iddia ediyordu başka devletlerde. E, Milletler Cemiyeti'ne barış yanlısı olduğumuzu göstermek için katıldık. Yunanistan ve İspanya'nın burada etkisi vardı ama Varşova Paktı ile bizim alakamız yok. Varşova Paktı daha çok Sovyet güdümünde e, biraz böyle askeri bir oluşum diyebiliriz. Evet, çalışmamız bitti. Umarım faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olmuştur. Daha fazla buna benzer içerik istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.